Aşağı tarafın bir farklı, yukarı tarafın bir farklı olmadığını, her tarafın stabil olduğunu gördüğümüzden dolayı bunlardan çok memnunuz.
Tavsiyeler üzerine Netafim aldık, kullandık, denedik ve güzel sonuçlar aldık.
Netafim'e döndüm. Bitkilerimde hiçbir dalga oluşmuyor.
Ben Konya Karatay Göçü Mahallesi çiftçilerinden Osman Türk.
Merhaba, ismim İbrahim Erdoğan. Konya Cihanbeyli'de çiftçiyim.
İsmim Turhan Önal. Konya Cihanbeyli Kale Mahallesi'nde çiftçilik yapmaktayım.
Önceki kullandığımız sprink düzenlerinde dairesel bir sulama sistemi vardı. Yani içten dışa başlayarak iç tarafta %30 sulama yaparken dış tarafa doğru %70'e yükseliyor. Tabancanın yakın yerine göre oralarda sulama az oluyor. Dışarı taraflarda bu kırıcı özelliğinin olmadığından dolayı dışarı taraflarının sulaması fazla oluyordu.
Kırıcısı sayesinde yağmurlama etkisi yaparak toprağa daha az vurarak daha güzel mahsuller almamızı sağlıyor.
Netafim sprikleri tarlanın her tarafına dengeli bir şekilde suyu atıyor. Her tarafı eşit bir şekilde suladığı için mahsulümde dalga oluşmuyor.
Dönme düzenindeki ayarlarının çok iyi olmalarından dolayı biz çok memnunuz.
Rakiplerine göre daha hızlı ve seri dönüyor. Değişebilir başlıklar sayesinde daha güzel sonuçlar aldık. Su azken küçük başlık takıyoruz. Su çoğalınca büyük başlık takıyoruz. Bu sayede daha verimli sulama yapıyoruz.
Bu memnuniyetimi sizlerle paylaşıyorum. Diğer çiftçi arkadaşlara da öneriyorum.
Eurotar ailesine kolaylıklar dilerim, başarılar dilerim.
Eurotar ekibine ilgi ve alakalarından dolayı teşekkür ederim.
Netafim spriklerini almama vesile olan Eurotar ailesine teşekkür ederim.